Karınca çiftliğimde doğal olarak tekrardan güzel bir şekilde başlar. O benim hobim biliyorsunuz yani. Orası böyle para kaynağı gibi gördüğüm hiçbir zaman bir yer şeklinde olmayacak. Onu bekleyen kitle farklı bir kitle zaten. O konuda bir haberini vereyim. İkinci konu yarışma konumuz. Yarışma bitti. 20 Haziran sondu. Yaklaşık olarak 50 bin yorum okundu. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi bu akşam ya da yarın bunu finalize edeceğim. En adil olması gerektiği şekilde. Daha sonrasında duyurusunu yaptırırım Gaming Gen TR'ye yapılır. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun, uğurlu olsun. Umarım güzel kişilere, kalbi temiz kişilere çıkar. <laughs> Tabii bunu hayalleri böyle bazı duygusallaştıran ve has siktir lan dedirten bir takım yorumlar var bende. Orada belki inisiyatif kullanabilirim. Biraz araştırabilirim. Bunları bilmiyorum. Ama en azından içim rahat artık. Onu hallettik bitti. Bir daha da çekiliş yapanın götünü siksinler. Bak çok çok büyük konuştum ya. Çok büyük konuştum ya. Bunu silebiliyor musun? Geri alabiliyor musun ya? Abi çok büyük konuştum. Belki de bir iş gelecek. Çok güzel hediyeler vermem gerekecek. Ya da ne bileyim. Aa, geri al. <laughs> Kontrol Z, kontrol Z. <laughs> Dur bakayım. <clears throat> Bak bir daha çekiliş yaparsam götümü siksinler derdim ama demeyeceğim. Çünkü bunu bu arada kesin editlerler. Bu full halini tutun mutlaka. Yine size güzel hediyeler vermem gerekebilir. Milli Piyango ile anlaşmalı bir şekilde. Bu sebeple <laughs> bunu kesin editlerler. O yüzden Çaycı şu son söylediğimi klibini al koy köşeye. Editlemeyin böyle şeyler. Çok ayıp oluyor. Bak burada böyle biz yüz yüze gibi hissediyorum ya. Sonra onu dedem medem babam falan ne bileyim sevdiğim insanlar görünce çok garip hissettiriyor. Ah canım oğlum benim ya. Çok efendi çocuktur falan. Arkadan ses geliyor böyle. Bir gün çekiliş yaparsam gözümü dikinler falan. <laughs> Falan yapıyorlar. <clears throat> Sıkıntı oluyor. <laughs> Neyse bunu sevdiğin insan... Oğlum sevdiğim insanlar yok mu benim ya? Niye hemen böyle şey oluyorsunuz ya? Sevdiğim. Rigrad'ı abi Rigrad'ı Enis Kirazoğlu'nu inceleme planım var mı? Valla Enis'le geçen gün bir video çekmiş Türkiye'deki oyun geliştiricileri falan. Hiç. Dünya eskinde değil kimsenin. Ama bize globalden mailler geliyor. Yine Türk'ün Türkiye zulmü abi bu. Biz gönüllü ekiple kimsenin cesaret edemediği oyunu yapmaya çalışıyoruz. Baba. Ayıp ayıp. Bunu tekrar söylüyorum buradan. Bir gün trilyon dolarlar kazanırsa bu firma hiçbirinizin oyununa destek vermeyeceğim.